Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir yeni bir konu işleyelim. Ee, konular birbirine benzer olduğu için belki görmüş gibi şey yapsanız da tekrar konuları ele almakta fayda var. Ee, onun için matematik dilinin gelişimini bir hatırlama, hatırlama yapalım diye şey ele almak istedim arkadaşlar. Ee, matematik içinde hangi konular var onlara bir bakalım. Matematik dili nedir? Matematik neden bir dildir? Matematik dili neden gereklidir? Matematik iletişim arasındaki ilişki nedir? Matematik dili nasıl gelişti? Şeklinde ana başlıklarda ele alacağız. Şimdi bunları tek tek ele alarak üzerinden geçelim arkadaşlar. Zaten dönemin son haftalarına doğru giriyoruz. Ondan dolayı da bu konularda böyle devam edeceğiz. Evet. Matematik dili. Bazı kaynaklar matematik için aritmetik, cebir, geometri gibi sayı ve ölçü temeline dayanarak niceliklerin özelliklerini inceleyen bilimlerin ortak adı şeklinde bir tanım vermektedir. Arkadaşlar. O halde bazı kaynaklar işte matematik için şey yapanlar aritmetik, cebir, geometri gibi sayı ve ölçü temeline dayanarak niceliklerin özelliklerini inceleyen bilimlerin ortak adı şeklinde bir tanım vermektedir. Bir dil olarak kabul edilmek için bir iletişim sisteminin kelime haznesi, dil bilgisi, söz dizimi ve onu kullanan ve anlayan insanlar olmalıdır. Matematik ve dilin bu tanımını karşıla, karşılamaktadır. Matematik ve dilin bu tanımını karşılamaktadır arkadaşlar. Matematik dili her dil için olduğu gibi yaşayan bir organizmadır. Mevcut matematiksel kavramların algılanmasını sağlar, gerektiğinde kendi içinde yeni kavramlar doğurur. Yeni giren her kavram iyi tanımlı olmalıdır. Yani herkes tarafından aynı şekilde algılanmalıdır. Matematik dilinin kendisine özgü bir söz dizimi vardır. Bir tanımın nasıl yapıldığını belir, bilirseniz tanımların ne söylediğini de anlarsınız. Bir tanımın nasıl yapıldığını bilirseniz tanımların ne söylediğini de anlarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Matematik evrensel bir dildir. Denklem oluşturmak için kullanılan semboller dünyanın her yerinde aynıdır. X'i her yerde arkadaşlar dediğimiz gibi bilinmeyen olur. bir bölü üç kesir sayısı, iki, parantezin üzerindeki kare kuvvettir. İşte benzer pis, kosinüs, sinüs e, şeklindeki hepsi aynı, e, dünyanın her yerinde aynı simgeler, aynı şeyler kullanılmaktadır. Matematik içinde her yerinde aynıdır. Matematik içinde barındırdığı sembol ve işaretler yardımıyla bir iletişim aracı olarak kullanılabilir. Artı, eksi, x gibi terimler, terimler bir anlam taşımaktadır arkadaşlar. Bir anlam taşımaktadır. Gördüğünüz gibi bunları da böyle şey yapıyoruz, isimlendiriyoruz. Şimdi biraz önce de söylediğimiz gibi, ekranda gördüğümüz gibi. Öğretim aracı olarak dil. Matematiği öğretirken ve öğrenirken matematiksel cümlelerin nasıl çalıştığını, çalıştığını anlamak gerekir. Öğrenciler genellikle sayıları ve sembolleri korkutucu bulurlar. Bu yüzden tanıdık bir dili, matematiksel ifadeleri yerleştirmek konuyu biraz daha erişilebilir hale getirir. Evet arkadaşlar, bu da çok önemli bir şey. Yani öğreteceğimiz matematiği korkutucu bir şekilde kurtarmak zorundayız. Ve matematiği başarma, başaran öğrencilerimiz emin olun tüm derslerden başarılı olan öğrencilerdir. Derste kullandığımız yöntemleri, ders materyallerini matematik diline uygun olacak şekilde kullanmalıyız. Bu öğren, bu öğrencinin verilmek istenen mesajı doğru bir şekilde anlamasına yardımcı olur. Ders materyallerini matematik diline uygun olacak şekilde. Ders materyaller geometride işlerken arkadaşlar gönye, iletki, pergel neyse onları kullanıyoruz. Diğer şeylerde, diğer matematiksel konularda ona benzer şekil ve şemalar uygulayarak onlarla somut örnekler haline getirerek ne yapıyoruz? Bunu e, öğrencilerimize e, anlatmaya ve kavratmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunlar da önemli. Evet. Matematik dili neden gereklidir?
İlk öğretimin ilk sınıflarından başlayarak öğretim programlarında matematiğe geniş bir yer ayrılır. Sınıflar ilerledikçe öğrencilerin ilgi alanları ve meslek seçimlerine göre matematiğe ayrılan zaman bir kısım programlarla da program pardon kısım ayrılan zaman bir kısım programlar da daha da çoğalır. Diğer programlarda kısmen azalsa da dersler arasında matematik dersine hemen her zaman yer verilir. Bu durum matematiğin ne olduğunu, niçin bu, bu kadar önemli kullan, önemli bulunduğuna dikkat çekmektedir. Matematiğin hemen her alanda yer alması, matematik dilinin de doğru bir şekilde kullanılması gerektiğini göstermektedir arkadaşlar. Bu da e, burada ifade etmek şöyle arkadaşlar. Şunu, e, matematiği öğretirken mutlaka e, matematiği sevdirerek, kendimizi sevdirmeyle başlayacağız ve matematiği seven öğrenci inanın tüm derslerden başarılı oluyor ve bu da sizin başarınız olacaktır. Öğrencinin başarısı sizin başarma duygunuzu, öğrencinin başarma duygusunu tetikleyecek ve ona göre rahatça bu işleri kavrayacaktır arkadaşlar. Matematik dilinin dört ilkesi: yer ve zamandan bağımsızlık, soyutlama ve genelleme, kesinlik, zerafet ve ekonomi şeklinde dört ilkesi var. Bunlara bir göz atalım bakalım arkadaşlar neymiş? Matematik ve iletişim. Öğrenme sürecinde öğretmenler ve öğrenciler arasında bir iletişim kurulur ve bu iletişim sonucunda bir takım öğrenmeler meydana gelir. Bu öğrenmelerin doğru bir şekilde olması için iletişimin temel özellikleri eğitime uyarlanmalıdır. Öğretmen göndericidir, İletişimi başlatan, öğrenme sürecini harekete geçiren kişi olduğu için iletişimin diğer öğelerine çok önem vermelidir. Öğretmen öğrencinin iletişim kurma isteğini artırmalıdır. Öğretmen öğrencinin iletişim kurma isteğini artırmalıdır. Bu da arkadaşlar tabii öğretmen becerisiyle ilişkilidir. Öğretmen becerisi sınıf, öğretmenin sınıftaki öğrencilerle iletişim içinde olması ve onları e, dersi dikkatle dinlet, dinletmeyi sağlamasıyla bu şeyde başarılı olur. Başka türlü e, olmaz yoksa arkadaşlar.
Evet. Öğrenci eğitim sürecinde alıcı konumdadır. Her öğrencinin farklı bir öğrenme tarzı olduğu için öğretmen ne kadar çok öğrenciyle iletişime geçerse o kadar başarılı olur. Burada söylemek istediği de önemli arkadaşlar. Her öğrenciyle mümkün mertebe e, anlaşıldı mı çocuklar? Tek tek şey gözlerine bakarak, küçük omuzlarına dokunarak, şey yaparak, küçük küçük şey hareketlerle bunların öğrencilerin, öğretmenler, öğretmen bana sordu, baş anlıyorsun, anlıyor musun diye şey, şey yaparak öğrencileri e, derse katmak ve onları başarma duygusunu tattırmak gerekir. Eğitimde matematik ileti mesaj konumundadır. Matematikte bir konu birden fazla şekilde öğretilebilir. Öğrencilere aktaracağımız ileti, yani matematik öğrencilerin düzeylerine göre basite indirgenebilir, somutlaştırılabilir veya özelleştirilebilir. Kanal iletişim sürecinde matematiği öğrencilere aktarırken kullandığımız öğretim yöntem ve teknikleridir. Matematik soyut bir dile sahip olduğu için kullanacağımız kanal anlatacağımız konuya uygun olmalıdır. Burada söylemek istediği de şudur arkadaşlar. Anlatacağımız konuya uygun e, araç, gereç ve materyaller, şekiller, şeyler kullanırsanız iletişimi e, söylemek istediğinizi, anlatmak istediğinizi öğrencilerimizin rahatlıkla anlayabilmeleri, kavrayabilmeleri konusunda da bu konuda rahatlıkla e, başarılı oluruz. Evet. Evet. Matematiksel iletişim. Matematiksel iletişim, öğrencilerin matematiği anlamlandırma süreçlerinde matematiksel düşüncelerini, düşüncelerini görünür kılan ve matematiksel kavramlar ile bütüncül olarak geliştirilmesi gereken bir süreç becerisidir. Matematiksel iletişim becerisi, bireylerin düşüncelerini açıkça ifade edebilmeleri, diğer bireylerin düşüncelerini anlamlandırabilmeleri ve bu süreçte matematik dilini doğru ve etkili bir şekilde kullanabilmelerini ifade etmektedir. Öğrencilerin öğretmenleriyle veya birbirleriyle olan sözlü ve yazılı iletişim türlerini kapsayan matematiksel iletişim becerisinin geliştirilmesi matematik öğret öğreniminin önemli bir çıktısını oluşturmaktadır.
Evet, matematiksel iletişim becerisinin önemi ve öğrencilerde bu becerinin geliştirilmesi gerekliliğini pek çok matematik öğretim e, pardon, pek çok matematik eğitimcisi tarafından sıklıkla vurgulanmaktadır. Morrow ve Orme öğrencilerin matematiği günlük yaşamları ile ilişkilendirebilmelerinde matematiksel iletişimin önemli rol oynadığını belirtmektir, belirtmektedir. Chart'a göre matematik dilini anlamak öğrencilere matematiksel kavramlar üzerinde düşünme ve söz konusu kavramlar hakkında konuşma adına ihtiyaç duydukları becerileri kazandırmaktadır. Barwell, matematik öğrenme ve öğretmenin diğer disiplinlerden farklı olarak daha fazla dile dayalı bir süreç olduğunu belirtmektedir. Ve bu süreçte matematiksel iletişim becerisinin öğretmenler ve öğrenciler tarafından kazanımını önemli görmektedir. Nitekim öğrenme ortamında öğretmen tarafından matematik dilinin etkili biçimde kullanılması öğrencilerin sadece matematiksel iletişim becerilerinin gelişmesinde değil, matematiksel kavramları kazanmalarında da oldukça önemlidir arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Okul öncesi dönemde matematik ile dil arasındaki ilişki. Okul, öğren ön, okul öncesi eğitimde kullanılan oyun merkez, merkezlerinden biri olan blok köşeleri tüm gelişim alanları ile birlikte özellikle çocukların matematik bilgilerini inşa etmelerini destekler. Çocukların gelişimi açısından çok yönlü olanaklar sağlayan bloklar çocukların boyut, şekil, denge, uzaklık gibi matematiksel kavramlarla ilgili deneyimler edinmesini, sayma, eşleştirme, sıralama, problem çözme becerisi kazanmalarını destekler. Arkadaşlar bu da okul öncesindeki e, matematik köşesinde olma, yapılan işlemlerin önemini vurguluyoruz.
Dil, matematiksel simgeler ve çizimlerle birlikte matematiksel fikirlerin formülasyonunda ve ifade edilmesinde önemli bir rol oynar ve soyut, somut gösterimleri arasında bir köprü görevi görür. Matematik aralarında anlamlı ilişkiler bulunan, kendine özgü terminolojisi olan bir dildir. Matematiksel bir dilin edinilmesi birbirleriyle yakından ilişkili konuşma, okuma, yazma, dinleme olmak üzere bu dört sürecin kullanılmasıyla gelişir. Evet arkadaşlar. Yaşamın erken yıllarında çocuklar daha çok dinleme ve konuşma, daha sonra da okuma ve yazma iletişim becerilerini kullanmaya başlamaktadır. Bu da çocukların gelişim şeyi önemli arkadaşlar. Çağ. Çocuklar matematiğe dayalı iletişim becerilerini geliştirmek için sınıf ortamında düşüncelerini akranlarıyla rahatça paylaşabilmeleri gerekir. Matematik hakkında konuşmak iletişim becerisini geliştirirken çocukların matematiksel kavramları daha iyi anlamalarına da yardımcı olur. Zira iletişim matematiksel düşüncelerin fiziksel, resimsel, grafiksel, sözel, zihinsel ve sembolik temsilleri arasında temsilleri arasında önemli bağlar kurulmasını sağlıyor arkadaşlar. Dilin doğru kullanımı matematikte öğrenmeyi pekiştirir, teşvik eder. Okul öncesi eğitim kurumlarında uygulanmakta olan ana dili etkinlikleri çocukların birçok matematiksel kavramı öğrenmesine olanak sağlayabilir. Fıkra, bilmece, tekerleme gibi dil etkinlikleri birçok matematiksel kavramı barındırır. Sağ elimde beş parmak şarkısı, bir, iki, üç söylemesi, güç tekerlemesi, yedi şapşal balıkçı şeklindeki olan konular, söylevler, öyküsü gibi öyküsü gibi azımsanmayacak oranda dil etkinlikleri doğrudan matematik içermektedir arkadaşlar. İlgili alıştırmalar. Yüzerler, Yüzerler ve Doğan iki bin on ikinin çalışmalarında öğrencilerin matematiksel dili kullanabilme becerilerinin düzeyini tespit etmeyi amaçlamışlardır. Araştırma ilköğretim altıncı yedinci sınıflarda öğretim gören yüz on sekiz öğrenciyle yapılmıştır.
Veri toplama aracı olarak araştırmacılar tarafından geliştirilen performans görevleri formları kullanılmıştır. Araştırmada öğrencilerin matematiksel düşüncelerini ifade ederken uygun matematiksel dili kullanmakta zorluk çektiği, özellikle yenilenen müfredatta kavramsal yaklaşım üzerinde durulmasına rağmen bu uygulamada öğrencilerin çoğunun öğrenme alanına ait kavramları kullanma konusunda yetersiz olduğu görülmüştür. Birçok öğrencinin matematiksel şekillerin desenlerinin çiziminde ve süslenmelerinde oluşturulmasında iyi durumda olmasına rağmen diğer ölçülerde aynı başarıyı gösteremedikleri görülmüştür. Doğan ve Güner iki bin on iki tarafından bir devlet üniversitesinin eğitim fakültesi ilköğretim matematik öğretmenliği programında öğrenim gören öğretmen adaylarının sınıf düzeyi değişkeni açısından matematiksel dili anlayabilme ve kullanabilme becerilerinde anlamlı bir farklılık olup olmadığını incelemek amacıyla bir çalışma yapmıştır. Bunun için Bunun için öğrencilere temel matematik hesap, temel matematik kapsamında açık uçlu on problem yöneltilmiştir. Problemlerden ilk dördünde öğrencilerden kendisine okunan matematiksel ifadeleri matematik dili ve sembolleri kullanarak yazmaları, diğer yedisinde ise kendilerine yazılı olarak verilen ifadeleri matematiksel dil ile yazmaları istenmiştir. Evet. Araştırma sonucunda sınıf düzeylerine göre öğrencilerin matematiksel dili anlayabilme ve kullan, kullanabilme becerilerinde anlamlı farklılıklar bulunmuştur. Bu farklılıkların üçüncü. dördüncü sınıfta okuyan öğrencilerin lehine olduğu bulunmuştur. Alınan matematik eğitimi arttıkça kişilerin matematiksel dili anlayabilme ve kullanabilme becerilerinde de artış gözlenmiştir. Jung ve Rifeil iki bin on bir yaptıkları nitel bir araştırmada örnek olay yöntemiyle deneyimli bir anaokulu öğretme, öğretmeninin uygulamaları ile algılamalarının etkili matematik eğitiminde çocuklarla iletişimdeki etkisi incelenmiştir. Veriler sınıf gözlemleri, yarı yapılandırılmış görüşme ve sınıflardaki dokümanlardan elde edilmiştir.
Bulgular öğretmenlerin çocuklarla iletişim kurarak çocukların matematiksel düşüncelerini geliştirmelerinde öğretmenlik deneyimleri ile inançlarının etkili olduğunu göstermektedir. Bununla birlikte devlet okullarındaki yoğun bir müfredat gibi sıkı sistemde öğretmenlerin matematik eğitiminde çocuklarla zengin bir iletişim içerisine girmesine engel olduğu ifade edilmiştir. Chen iki bin onda dil yetersizliği ile matematik başarısı arasındaki ilişkiyi incelemiştir. İlköğretim birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar çocuklardan elde edilen veriler çocuklardaki dil yetersizliğinin farklı matematik becerilerinde değişik düzeyde matematik başarısını olumlu yönde etkilediğini ortaya koymuştur. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, sen de böyle. Kaynakçalar burada gördüğünüz gibi kaynakçalar e, nerelerden alındığını göstermektedir. Kaynakçalar burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde devam etmektedir. Arkadaşlar, e, bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.